Playoff'larda ilk maçına çıkıyor başkanım. Evet. Takımlar hazır. Kestel Belediyespor hazır. Maç öncesi bir duygular alayım.
Evet, bir yıllık emeğimiz tamamdır. Bir yıllık emeğimin, çocuklarımızın emeklerinin son günündeyiz bugünlerde. 5 tane maçımız var. İnşallah bugün ilk maçımıza çıkıyoruz. Çocuklarımız hazır, hocamız hazır, takım olarak hazırız. Seyircilerimiz burada. İnşallah güzel bir sonuçta bugün ilk maçımızda galibiyetle buradan ayrılacağız. Şimdiden tüm takımdaki çocuklarımızın hepsine, hocamıza başarılar diliyorum.
Evet başkanım, teşekkür ediyoruz. Biz de başarılar diliyoruz. Hakan Başkanım, iki başkan, Tevfik Başkanım ve Hakan Başkanım da yine. Maç öncesi sizin de şöyle bir duygularınızı alayım.
Ahmet Başkanım, yani sezon başından beri her zaman her an yanımızdaydınız. Allah sizden razı olsun. Hiçbir zaman bizim gerçekten Bursa'daki sesimiz oldunuz. Ben bu 5 maçlık periyotta bütün takımlara başarılar diliyorum. İnşallah hak edenin kazandığı, hak edenin üst liglere çıktığı bir 5 maçlık bir periyot olur. Allah yardımcısı olsun herkesin.
Evet, teşekkür ediyoruz Hakan Saral Başkanım. Tevfik Başkanım, sizden de şöyle görebiliyor değil mi kameramız yukarıdan?
Merhaba herkese. Öncelikle sizlere iyi yayınlar diliyorum. Artık söz bitti. Sahadaki arkadaşlarımızla iş. Dostane maç olur. Kazasız belasız. Hak edenin kazanacağı bir maç olur.
Evet, teşekkür ediyoruz. İstiklal Marşımız, evet. Evet. İstiklal Marşımızı da